Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Fortnite'da dünyayı kurtar giriyoruz, yani Save the World. Evet bakalım. Dünyayı kurtar time. Dın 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 dın. Neyse, şimdi size yapmanız gerekenleri söyleyeceğim. Bu yeni başlayanlar için, yeni başlamayanlar zaten izlemez bu videoyu diye düşünüyorum. Her neyse. Şimdi dünyayı kurtar nasıldır? Şimdi dünyayı kurtarda böyle ana üsler olur. Ki tabii siz ilk başta burada başlamayacaksınız. Ben biraz ilerideyim. Yani bir kademe daha ilerideyim sizden. Neyse. Bu ana üssü ve A, B, C, D bölümleri olacak. Onları savunacaksınız. Böyle arada size süper güçler verecek. Mesela şu droid gibi. Bunları alıyorsunuz, yükseltiyorsunuz. Sizin olduğu gibi. Sonra bunları belli bir süre sonra kullanabiliyorsunuz gibi söyleyeyim. Neyse, bu ana üsleri savunmanız gerekecek. Şimdi 2 dakika sonra ben başlatacağım. Yani eğer savaşmamı izlemek istiyorsanız 2 dakika ileri alın, ama eğer yeni başladıysanız size birkaç bilgilendirici bir şey söyleyeceğim. Silahlarınızı her zaman yükseltin. Bu arada silahlarınız kırılıyor. Silahlarınız kırıldıktan sonra bu arada evet, Battle Royale'e göre her yer araştırılabiliyor, aranabiliyor. Bunlar lazım. Neden? Çünkü silahınız kırıldıktan sonra tekrar yapabilmeniz için. Yani bunlar silah kırıldıktan sonra tekrar yapabilmeniz için çok işinize yarıyor diyeyim. O yüzden böyle önünüze gelen her yeri arayın. Ve mermiler gerçekten çok işinize yarıyor. Gerçekten çok işinize yarıyor. Sonra eğer ki Battle Royale'de FPS'iniz düşükse, mesela 30 FPS alıyorsanız Dünyayı Kurtar'da 40-50 FPS alıyorsunuz gibi söyleyeyim. Ben mesela şu an ayarları yükselttim. 60 FPS, 70 FPS alıyorum. Bu arada ayarlarımın şu an çoğu destan sadece efekt bölümünü kapattım. Yani bir de gölgeler güzel olmuyor Dünyayı Kurtar'da. Neyse, şimdi başlatalım. Buraya mesela ana üste geliyorsunuz ve başlatıyorsunuz. İlk iki bölüm size bir papel vermiyor ama yeni başlayanlar için veriyordur büyük ihtimalle. Görevlerin nasıl yapılacağını da anlatacağım Dünyayı Kurtar'da onu. Şimdi başlatalım mesela. Biraz daha mı büyük katsaydık gerçi? Yok, tamam, başlat. Fırtınayı genişlet, yardım bekle diye bir seçenek olacak. Size yardım bekle demeden mümkünse bunu başlatmayın. Her neyse, hemen hazır verelim.
Here we go. Shield power increasing.
Tamam, şuradan A'ya saldırıyorlar. Çok güzel.
Prepare for an attack from the south.
Şimdi güneyden saldırı çok güzel. Bu itler bu yüzden çok lazım oluyor. 1000 çok güzel yeni zombimiz geçmiş olsun. Daha burayı korumamıştım bile. Neyse burayı hemen korumaya hazır bir hale getirelim. Burayı böyle korumazsanız Allah zombiler ağzınıza edebilir. Hatta benim çok kez yaptılar buna bana. Şu ne işe yarıyor diyeceksiniz. Fark ettiyseniz hızı düşürüyor. Böyle silahlar gerçekten işinize bayağı yarıyor. Şöyle yapalım. Şuraya bunu bir basalım. Bir yerden bir şey geliyor gibi ama. Ha, boss. Tamam, boss'u aldık, okey. Boss halledildi. Tamam, 30 saniye kaldı. 30 saniye daha dayanırsak bitecek galiba, düşündüğüm gibi ise tek şeyli olacak. Bunu böyle tutabildiğiniz kadar tutun. En sonunda saldırıya geçin. Yani saldırıya geçme en düşük şeyiniz olsun. Hemen şunu salalım. Tamam. Bura bitti.
Break in the action.
Aksiyona ara verdik. 3 dalgalıymış. Okey.
Another wave coming soon.
Batı. Batıdan saldırıya uğrayacağız. Okeysin.
Prepare for an attack from the west.
Hazırım ben. Sen gönder gelsin saldırıyı. Bura ana üs zaten şu an savunmalı. Çok bir sıkıntısı yok. Yani buraya saldıracaklarsa o sıkıntı biraz. İnşallah buraya saldırmayacaklardır. Bana nedense buraya saldıracaklar gibi geliyor. İnşallah buraya saldırmazlar. Bu arada arkadaşlar roketlerinizi ilk bölümden hemen harcamayın. Çünkü gerçekten belli bir süre sonra çok işinize yarıyor. Haydi bakayım. A'ya saldırıyorlar. Geçmiş olsun.
Nereden gelecekler? Buradan gelecekler. Şurayı tutmamız lazım diyor yani bize. Şöyle yapalım. Hayır, mesela şöyle arılı şeyler oluyor. Onlar sizi gerçekten işinizi zorlaştırıyor. Buralara getirmemeye çalışın. Şu anda ona bir ihtiyacım yok. Hadi gidin. Buraya gelmeyin. Kış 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 kış. Burada istenmiyorsunuz. Of, dünyayı kurtar çok zorsun. Nope. Oo. İnşallah başka yerlerden gelmiyorlardır. Şurayı bir... Aa, ölüyorum. Salın burayı beyler. Ya da zombiler. Bak o arkadaşlarına yardım ediyorlar. Zekiler daha zombi mombi ama. Zombiler ama mallar anlamına gelmiyor. Burayı tutabildiğiniz kadar tutun dediğim gibi. Boss yoktur inşallah şu an. Bu daha kolay bir bölüm bu arada. Gerçekten zorlar olacak. Neden bana bir boss geliyormuş gibi bir his var içimde. Aa.
We have a break in the action. Another wave coming soon.
Aksiyona buradan saldıracaklar. Doğudan.
Prepare for an attack from the east.
Okey. Doğu şu an güvenli sayılır. Keşke şunu kullanmayaydım, işime yararsa. Kullandık işte. Bu arada zombilerle ne kadar iç içe oynarsanız o kadar iyi olur. Hani bir yandan tabii bu itleri tutmamız gerekiyor. Gelin bakalım. Aa, bu ana üste saldırıyorlar, tamam. Okeysin. Ana üste saldırın bakalım. Bana uyar. Size de uyuyorsa ne güzel. Haydi bakayım. Buradan burayı kapatmamız gerektiğini anlayabiliyoruz. Sal beni. Böyle zombiler mal değil yani, zekiler. Belki mallıklar yapıyorlar ama. O. GG. Hayda. Ne olur yenmeyin. Ne olur ne olur gitmeyin oraya. Oralar yasak bölgeler bakın canım. Droid biraz işe yarar ya. Droid. Burada drill, burada drill. Lan. Gidin lan buradan. Burada sevilmiyorsunuz. Mesela roketler burada çok işe yarar ama benim roket mermim yok. Gerçekten şöyle bosslar oluyor ya. Ultimate Deluxe Melux boss bunlar. Ya böyle bitsin gibi de değil yani. Hayda. Ne olur kırma orayı, kırma orayı. Allah'ım neyle sınıyorsun beni? 51. Bittiniz oğlum siz. Girmeyeceksiniz buraya. Size girin diye bir izin veren oldu mu lan? Buralar yasaklı bölgeler dostum. Buralara girilmez. Ya şöyle bir şey var. Koru git değil yani. Canavar avla diyor. Resmen Ultimate Deluxe Melux canavarlardan. Hayda. Ses.
Şimdi var ya, videoda burayı savunamazsan olmaz yani. Aa, boss. Yerde gezenen deluxe melüksü boss. Aa, yavaşla. Deluxe melüks boss ultimate X. Hadi. Hadi yapabilirim. Oh, bitti. Başardım. Oh, kazandım lan. Vallahi kaybedeceğimi sanmıştım. Oh. Korktum bir an kaybedeceğim diye vallahi ya. Verin ödülleri var. Oh be, dünyayı kurtar gerçekten sinir bozuyor ve zorlu. Gerçekten çok zorlu bir şey dünyayı kurtar. Of. Bunların hepsini geçin, hiç beklemeye gerek yok gerçekten. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiniz mi? Umarım beğenmişsinizdir. Kanala da abone olup like atarsanız çok sevinirim. Yani daha çok Dünya Kurtar videosu istiyorsanız ve sevdiyseniz bunu yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.